Evet, şimdi ilk defa biniyorum. Mudanya Tirilye ve Tirilye Mudanya seferi. Gidiş dönüş yapacağım inşallah. Belediye böyle bir sefer başlattı. Şu anda feribot hareket etti. Mudanya iskelesinden ayrıldı. Tirilye'yi çok kısa bir süre göreceğim. Tekrar döneceğim. sekize çeyrek kala hareket ediyor. Harika. Mudanya'yı bu açıdan hiç görmemiştim. Nefis. Evet, geminin en önündeyim. Gayet rüzgarlı.
Evet, canlı müzik yapan gençler. Ut ve gitar.
Birkaç kişi bırakmışız bütün işi, vurmuşuz kendimizi yola. Huzurlar yanıyor adımızda, işittiğimiz ağzına geçiliyor.
Pembe Panter çalıyorlar. Vay.
Niye böyle şey?
Yüksek kaldırımda güpe gündüz.
Yüksek kaldırımda güpegündüz ben almışım da sonra
Almışım da sonra.
Alevlere gitmişim öyle mi?
Dedim öyle mi?
Onu sonra anlatırım fakat kimin bacağını sıkmışım Mudanya'da? Ha? Güya Trilya'ya dadanmışız,
Anmışım.
kafaları çekip çekip orada alıyormuşuz soluğu. Bunu da sonra anlatırım. Allah Allah. Ya Muallayı sandatı, ruhumda hicranını söyletme hikayesi.
Allah Allah.
Geç
Bunları anam babam geç bunları dilimde.
Bilirim
Ben yaptığımı geç bunları. Anam babam geç bunları bir kalemde. Ben yaptığımı. Yerleşmişler her yere. Şu anda karşıda görünen yer Kumyaka. Tam karşıda da güzel bir tesis var. Denize girmek de mümkün. Tesis tam karşıda. Yeme içme var. Biraz tuzlu ama idare eder. Evet, şu anda Trilye'ye yaklaşıyorum. Tam şurada da bir koy var. Araçlar nereden giriyor tam bilmiyorum ama yukarıdan bir yerden geliyor herhalde bu koya. Giriş yolu bulmuşlar büyük ihtimalle. Biz her yeri bulup her yeri açarız. Hemen yan tarafta da Trilye Limanı.
Evet, tam şurada da bayağı bir karavan parkı olmuş. Burası da Tirilye işte karşıda görünüyor. Belki şu anda güneşten gözükmüyor. Yaklaşık yirmi beş otuz dakikada geldik Tirilye'ye. Güzel esintili, hüpür püfür bir şekilde geldik. Dediğim gibi yetmiş beş yetmiş beş iki defa bu kartınızı okutuyorsunuz. Bu kartınız varsa bu kartı da biliyorsunuz. Yoksa bilet alıyorsunuz gidiş dönüş. Ben de bu kart olduğu için bu karta para yükledim ve oradan okuttum girişte. Evet, bahsettiğim yer burası. Burası resmen karavan parkı olmuş. Burası da Tirilye Yat Limanı. İçeride cam, canlı müzik son hızıyla devam ediyor. Evet, yavaş yavaş şimdi Tirilye iskelesine yaklaşacak. Denizde de çok kocaman deniz anaları var. Büyük büyük. Beyaz da değil, rengi biraz farklı geldi bana. Evet, şimdi yavaşladık. Tam karşıda şurada eski kafeler vardı, kafeteryalar. Hepsi yıkıldı şu anda. Karşısı şu anda bomboş. Şu gördüğünüz mekan. İnşallah belediye yenisini yapar. Evet, Tirilye akşam kaydı. İskeleye yanaşmaya başladık yavaş yavaş. Evet, yanaşma moduna geçtik. Fren yapıyor. Duyuyorsunuz.
Gel buradan bakalım. Kaptanın görüşünü bakalım. Buradan bakalım yanaşıyor. İskeleye yanaşıyor. Çekim.
on dokuz otuz yedide yanaştık. on dokuz sıfır üçte hareket etmiştik yaklaşık. Yarım saatten biraz fazla. Evet, şimdi buradan da binecek yolcular alınıyor. Bu son sefer. Zaten günde bir kez yapıyorlar. Ödemeleri kredi kartıyla da yapılabiliyor. Post cihazı var. Veya dediğim gibi bu kart varsa bu kartınıza para yükleyip okutup geçiyorsunuz. Ödemelerinizi nakitle yapabiliyorsunuz. Kredi kartıyla da yapabiliyorsunuz. Veya bu karta da yapabiliyorsunuz. Bilet kesiyorlar size. Evet, saat on dokuz kırk beşte hareket ediyoruz. Evet, Trilye'nin akşam görüntüsü. Akşam içeride de canlı müzik. İnleyen nameler ruhumu sardı diyor. Gitar çalan çocuk. Güle güle Trilye. Evet, hareket ediyoruz. Ve yola çıktık Mudanya'ya.
Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Bizler de el sallıyoruz. Rastgele keyfiniz bol olsun.
Kaptan herkese iyi akşamlar dedi. Şimdi biraz da bu taraftan çekim yapalım. Karşı taraf Armutlu. Yine Mudanya yolculuğuna koyulduk. on dokuz kırk beşte hareket ettik. Tam karşısı Gemlik. Şimdi güneşi arkamıza aldık.
Evet, yüzerken hissettim. Fark ettim ondan. Midye şeyde
Güzel ne olursun, yemem, gelme güzel ne olursun. Evet, güneşi arkama aldım. Yaklaşık bir yarım saat kırk dakika sonra güneş batacak. Evet. Dönüş yolunda şu karşıda tam olarak ne var bilemiyorum ama balık üretme yeri olabilir. Yine bir fikrim yok. Tamamen eee, bir şeyler düşünüyorum. Kaptan şu tekneye bir korna çaldı. Yüksek hızla çekildi. Şu koya da arabalar gelmiş. Dediğim gibi yukarıdan bir yerden geliyorlar. Bir yol bulmuşlar. Türk milleti her yolu bulur. Evet, Mudanya, Trilye, Trilye Mudanya seferim. Şu anda saat yirmi on iki. Yaklaşık bir saat on beş dakika falan sürdü. Keyifli bir yolculuktu. Canlı müzik eşliğinde güzel oldu. Ut ve gitar eşliğinde. Gemide kredi kartı geçiyor, nakit geçiyor. Bu kartınız varsa bu karttan çekiliyor. Her türlü para alınır.
Nasıl eğleniyor ya? Ne eğlenmeyeyim ya?
Evet, iskeleye geliyorum. Mudanya iskelesi. Buda'nın olduğu yer. Saatler yirmi on dördü gösteriyor. Mudanya'nın bir pazar akşamı. Evet, yanaşmaya başladı.
Beni azarlıyor lan. Nasıl bilmezsin? Yemin ederim sana salak mısın? Vallahi yapma böyle şakalar maçlara ya. Oğlum götürüyor zannettik bunu.
Saat tam yirmi on beş. Mudanya Trilye, Trilye Mudanya saatim sona ermek üzere ve sona erdi. Birazdan ineceğim. Herkese iyi günler diliyorum. Ve son kare olsun dedim. İyi akşamlar dedim ama yine de şu görüntüyü çekmeden edemedim. Evet, şimdi tam anlamıyla evet yanaştı. Birazdan ineceğim. Şimdi herkese iyi akşamlar. Gün batımından. Evet.